Selam, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep beraber bir gün geçireceğiz. Bu zamana kadar hep telefonumla bir çekim yapmıştım. Bugün yeni kameramla bir vlog çekiyoruz. Hem yeni kameramı denemek istiyorum, hem de gerçekten vlog çekmeyi galiba özledim. Şu an açık söylemek gerekirse kameranın hiçbir ayarını bilmiyorum. Ve öğrenmeye çalışmıyorum da, zamanla bir şekilde öğrenirim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten bana çok karışık geldi şu anda. Bu yüzden YouTube'dan bir video bulup ona göre bir ayar yaptım. Bu saat çok ses çıkarıyor ya. Bir dakika. Dediğim gibi YouTube'dan bir video bulup ona göre bir ayar yaptım. Onunla bir gün geçireceğiz bakalım. Böyle basic bir short kombini yaptım. Artık yavaştan çıkıyoruz. Kızım. Nasıl bir rüzgar ya. Artık kış gelsin. O kadar fazla rüzgar var ki şu saça bak. Evet, ben tripod arıyorum bu arada. Yani aslında kameranın selfie çubuğu var ama ucu yok. Bu yüzden ona bir tane küçük masalık bir tripod istiyorum. Bizim evde normalde tripod var ama e, çok büyük geliyor buna. Yani dışarıda taşıyabileceğim bir şey değil. Dışarıda taşıyacağım bir şeye ihtiyacım var. MediaMarkt'ta aslında gözüküyor ama yok. Yok yani. Öyle bir şehirde yaşıyorum.
Bu arada bugün şu an akademik takvimimiz açıklandı. Diğer bölümlerinki açıklanmış, bizimki açıklanmamıştı sadece. Anca açıkladılar. İkinci dönem klinik gözlemimiz başlıyor. İnsanlar geçerken asla video çekemiyorum. Çekemeyeceğim de çünkü hem kameraya alışamadım, elinde kamera olan direkt bakıyor ki telefonla çekim asla yapamıyorum. Yani kamerayla nasıl alışacağım bilmiyorum. Yarın için kuaför randevusu aldık. Galiba perçem kestireceğim. Aslında pigment attırmak istiyordum ama son günlerde bundan vazgeçtim. Perçem kestireceğim.
Boyundan kestirmeyeceğim zaten.
Böyle kahverengi bir pantolon.
Boyunu hiçbir şekilde bak otuz kere söyledim.
Şöyle göstereyim. Kumaşı o kadar ince ve güzel ki. Yemeğimizi yedik. Birazcık daha galiba dolaşacağız. Sonra kahvemizi içip yavaştan eve gideceğiz. Pilates'e başlayacağım ve bu muhtemelen bu vlogda olacak. Son zamanlarda özellikle zayıfladıktan sonra omurgamdaki e, kamburluk mu desem, o yamuk duruş, duruş bozukluğu daha çok belli olmaya başladı ve bu beni aşırı aşırı rahatsız ediyor şu anda. Hatta bu yüzden dik duruş korsesi bile satın aldım. Hem de pembe, toz pembe, evet. E, fakat bunun için tabii ki de egzersiz de yapmam gerekiyor ve bu vlogda günübirlik artık buna da başlayacağım. Kesin karar.
Dünyanın en güzel şeylerinden biri.
Taksi durağı zaten burası.
Artık eve dönüş vakti. Şimdi taksi bekleyeceğiz burada. O kadar yorulduk ki. Ve yarın yine bu A V M'ye gelmek zorundayız. Çünkü saç kestireceğiz. Evet. Çevirdiğimiz taksiye başkası binince biz. Ah İstanbul'um nerelerdesin? Arkadaşlar pavyonla.
Pavyon gibi. <laughs> Kırmızı ışıklar vesaire.
<laughs> Gerçekten. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bu bende var ya da bizim ailede var bilmiyorum ama böyle garip bütün olayları çekme gibi bir huyumuz var.
Hayır. Hayır bu salak da. Abi ben zaten gülmemek için zor duruyorum. Bu yanımda kamera açmış bir de çevirmiş beni çekiyor.
O kadar komikti ki gerçekten.
Katılıyorum, içimden ama. Bak ben artık basıyor. Hem de şarkı olaydı.
Hem şarkı hem arabanın içindeki led ışıklar, kesinlikle bir pavyondaydık yani.
Şarkıyı listeme ekledim.
Böyle çok ikonik bir olaydı ve hep böyle ikonik olayları çekiyorum.
Ne oldu biliyor musun? Sen beni tam
Bu arada benim bacağım üç kere ameliyatta, hatta dördüncü ameliyatım olacağım. Anestezi e, doktorumun onayına geçtim. Fakat ameliyatım e, şöyle diyeyim, kadavradan kıkırdak nakli olacak. Bu kadavra da bildiğim kadarıyla Amerika'dan gelecekmiş. Ve bunun bir Sağlık Bakanlığı onay süreci, Türkiye'ye geliş süreci varmış. Yani onu bekliyorum. Sonra dördüncü ameliyatım olacağım ve muhtemelen dönem içine denk gelecek ve beni çok zorlayacak. Ee, şimdi aldıklarımı göstereyim. Bir tane H and M'den şöyle bir pantolon aldım. Açık bir kot istiyordum zaten. En son H and M'dekini beğendim. Sonra Teddy'ye geçelim. Bu ne? Bir tane duş için böyle bir şey aldım. Baza altı için şöyle iki tane büyük. Ne anne bunların adı? Hurç. Hurç mu? Saklama kutusu, hurç neyse artık. Evet, hurçmuş. Bu hurç, bu daha sert saklama kutusu şeklinde bir şey. Bir tane de yurtta masamın altı için şöyle bir kutu şeklinde aldım bunlardan. Alışverişim bu şekildeydi. Bime o kadar tatlı şeyler gelmişti ki ben de hemen bunları aldım. Bakın kim aradı beni. El salla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalı. <laughs> Şaka. Senay YouTube kanalına hoş geldiniz. İzlemeyi unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Aşkım, ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun?
İyice yuvarla. Nefes alırken dik bir omurgaya gel. Belinden sola doğru çevir.
Sanırım hasta olacağım gerçekten. Boğazlarım çok şişti ve burnum sürekli akıyor, gözlerim akıyor. Yandık arkadaşlar. Gerçekten bu sefer yandık. Şimdi kahvaltı yapacağız, hazırlanacağız ve çıkacağız. Saç kestirmeye gidiyoruz. Bugün geç kalma günümüz. Gerçekten. Ve hava o kadar sıcak ki. Neyse, bir dakika kala A V M'ye geldik. Saat buçukta randevumuz.
Bacağım çekildi.
yirmi dokuz geçiyor.
Kafayı
on beş dakika sonra çağırdılar bizi. Şimdi öyle boş boş dolaşacağız bir on beş dakika. Sonra saç kestirmeye gireceğiz. Öyle bir koşturduk ki bu arada.
Saçı yaptım ben. Anne şöyle
Evet, ben bu arada kesim diye, yani sadece perçem kesimi diye girip saçımı boyatıp boydan da kestirdim. Kestirdim, Türkçe'ye bak.
niye
Öyle.
Evet. Evet, evet.
Ay çok garip oldu. Çok garip hissediyorum çünkü yaklaşık üç yıldır saçım hep farklı renklerdeydi. İlk defa böyle görüyorum.
Bu yıkayıp.
Tam istediğim boyda, istediğim renkte. Mükemmel oldu. Selin'in saçını da gösterelim.
Böyle. Şimdi biz yemek yiyeceğiz, sonra yine alışveriş. Ay evet, o zaman da güzel olabilirdi ama okulun açılmasını bekleyemedim ben ya. Bende öyle bir özellik yok. Ne zaman canım isterse o zaman. Arkadaşlar başka birisi gibi geliyormuşum annemlere. Ha, bana bile başka biri gibi geliyor şu anda. Çünkü üç yıl önce saçımı bir kere kızıl boyatmayla bir başladım bu maceraya. Sonrasında yanlışlıkla sarı oldum. Sonra kumrala döndüm, bir şeyler oldu. Gün sonunda kendi rengime dönmüş bulunmaktayım. Anne neler düşünüyorsun? Nasıl oldu? on üzerinden kaç saçım? On. Bu vlogu keşke alışveriş vlogu olarak başlatsaydım. Bütün iki günümüzde alışveriş merkezinde çünkü. Bu arada Selin de saçlarını kat kat mı V kesim mi ne yaptırdı?
Değilsin diye bakayım dedim. Yani önlerine kat verdirdim. Arkalarını ellettirmedim. Bir de iki üç santim boyundan gitti maalesef.
Acaba üst mi kahve içsek bugün?
Hayır ya bu...
Ama bence orada içelim. Bence orada kahve içelim. Bigudi bulamadım. Yani şu bigudileri neden ben hiç bulamıyorum? Herkes güzel güzel buluyor. Ben neden bulamıyorum? Böyle gidip gratisten maskeler aldım. Birkaç tane. En azından ilk günlerinde kullanayım. Ya boyalı saçın ilk yıkamalarında maske kullanayım diye. Şimdi yine kahve ve mısır yapacağız. Klasik. Bizim peki klasiklerden asla vazgeçmeyiş. Hep aynı şeyi yapış. Bir tane böyle boyalı saçlar için saçlarımı. Böyle bir şey. Bir de böyle bir şey aldım. Şu hayatımda yediğim en güzel şeylerden biri. Otobüs durağına doğru gidiyoruz.
Selam. Anı biriktirmeyi çok fazla seviyorum. Özellikle sosyal medya üzerinde. Çünkü sürekli geri dönüp baktığımda o gün yaşadıklarım ya da o zaman hissettiklerimi hatırlamak bana gerçekten çok huzur veriyor. Aslında bu vlog kamerasını alma sebebim de tamamen buydu. Daha çok anı biriktirmek. Saç konusuna gelince de size göre yeni bir imaj ama bana göre eskiye dönüş. Şu an normal kendi tonlarıma yakın tonlara dönmek gerçekten çok güzel hissettirdi bugün. Bu vlog da bu şekilde oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi artık bir işe geçeyim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.